Merhaba arkadaşlar, herkese. Ee, ismim Güleser Arıcı Sarıoğlu. Sinop Üniversitesi Sınıf Eğitimi Yüksek Lisans öğrencisiyim. Ee, çocuklarda öz saygı e, dersimiz kapsamında bir doktora tezi inceledim ve size e, sunumumu anlatmak istiyorum. Başlayacağım. Ee, çocuklarda öz saygı dersi kapsamında bir doktora tezi inceledim. Ee, sizinle birlikte tezimi, size tezimi sunmak istiyorum. Üniversite öğrencilerinde bağlanma stilleri ve kendine saygı ile ilişki doyumu arasındaki ilişkide aldatılma algısının aracı rolü. Marmara, Marmara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Enstitüsü, Eğitim Bilimleri Anabilim Dalı, Rehberlik ve Psikolojik Danışmanlık Bilim Dalı, e, Çağla Çelimli'nin doktora tezi, danışman e, hocası ise Profesör Doktor Seval Erden Çınar. Ee, arkadaşlar önce araştırmayla ilgili tanımlar ve kısaltmalar var. Ee, bağlanma, bireylerin önem verdikleri kişilere yönelik hissettiği duygusal kuvvetli bağ. Aldatma, romantik ilişki yaşanılan kişi dışında diğer insanlarla kabul edilebilir fiziksel ve duygusal yakınlık düzeylerini belirleyen sınırların ihlal edilmesi. Aldatılma algısı, aldatılma algısı bir kişinin karşılaştığı bazı verilerden yola çıkarak romantik partneri tarafından aldatıldığına ilişkin geliştirdiği düşüncelerdir. Romantik ilişki doyumu, duygusal bağlılık, partnerin duygusal ihtiyaçlarını önemseme, partnerin duygusal ihtiyaçlarını tatmin etme ve partnerler arasındaki karşılıklı dayanışma sürecidir. Benlik saygısı ise kişinin kendine karşı pozitif veya negatif tutumudur. E, bu araştırmanın amacı üniversite öğrencilerinde bağlanma stilleri, kendine saygı, ilişki doyumları arasındaki ilişkide aldatılma algısının aracılık rolünün olup olmadığını incelemektir. Üniversite dönemi e, fazlaca hareketli gelişim süreçlerinden biri olmakla birlikte biyolojik ve sosyal olarak da geçiş dönemidir. Ergenliğin sonuna denk gelmektedir. E, bu evre aileden ve evden ayrılma, grup ve arkadaş seçimi, bir mesleğe başlama ve iş bulma konusunda yaşanılan problemler gibi pek çok sıkıntının yaşandığı zamanlardır.
Aile ve yakın arkadaş desteğinden yoksun kalan bu öğrenciler yeni, e, yeni yabancı çevreye bireysel potansiyellerini en üst seviyede kullanarak kısa zamanda adapte olmak ve yaşamlarını, e, yaşamlarını devam etmek zorundadır. Üniversite öğrencileri aynı zamanda genç yetişkin olarak da kabul edilmektedir. Genç yetişkinlik döneminin denk geldiği yaşlar toplumsal özelliklere, sosyoekonomik sınıflara ve toplum kültürlerine göre farklılık göstermektedir. Bu farklılık alan yazında da görülmektedir. E, Haworth'a göre on sekiz otuz beş, Erikson'a göre yirmi kırk, Bühler'e göre yirmi beş kırk beş yaşları arası genç yetişkinlik dönemini temsil etmektedir. Romantik ilişkilerin başlama evresinin genç yetişkinlik dönemine denk geldiği kabul edilmektedir. Gençler, romantik ilişkilerin yardımıyla üç temel gelişim görevini gerçekleştirmektedir. Bunlar kendine has bir kimlik oluşturma, ilişki becerilerini geliştirmek ve karşı cinse yakınlık kurmak, cinsel istek ve dürtülere sağlıklı bir şekilde baş etmek. Üniversite yıllarında kurulan duygusal ilişkilerin gençlerin sosyal etkinliklere katılım düzeylerinin artırdığı ve sosyal gelişimlerini desteklediği araştırmacılar tarafından açıklanmaktadır. E, Topkaya ve Meydan'ın üniversite öğrencilerinin problem alanlarını saptamaya yönelik yaptıkları bir çalışmada gençlerin en fazla yüzde yirmi altı nokta üçünün duygusal ve romantik alanlarda yüzde kırk iki nokta sekizinin sorun yaşadığını saptanmıştır. Bu durum farklı sebeplerden kaynaklanıyor olabilmekle birlikte partnerlerin birbirlerini tanıma sürecinde geçirdiği olumlu ve olumsuz deneyimler neden olabilmektedir. Bu olumsuz deneyimlerden biri de aldatma ya da aldatılmadır. yüz altmış ülkede yapılan çalışmaya göre aldatılma ya da aldatmanın evliliklerin sonlanmasında nedenleri arasında en yaygın etken olarak kabul edilmektedir. Bunun yanında evli ya da ilişkisi olan kişilerle yapılan araştırmada katılımcıların yüzde kırk üçü partnerlerini en az bir kere aldattıklarını ifade etmiştir. Buna benzer bir araştırma gerçekleştiren Biederman ve Hart, ciddi romantik ilişki yaşayan erkeklerin yüzde yetmiş beşinin, kadınların ise yüzde altmış sekizinin en az bir kez romantik partnerleri dışında başka bir kişiyle flört ettiklerini ya da cinsel ilişki yaşadıklarını belirtmiştir. Bowlby, bağlanma kuramının üç önemli ilkesini geliştirmiştir. Birincisi, bebekler bağlanmayı kolaylaştıran bir davranış repertuarı ile dünyaya gelmektedir. İkincisi, yakınlığın devam ettirilmesi diğerinin de yakınlaşma gereksinimini oluşturmaktır.
Üç. Yaşanan deneyimler sonucu bebek kendini ve dış dünyayı anlamlandırmaktadır. Bebek bunu bir zihin modeli şeklinde içselleştirmekte ve yeni ilişkileri genelleyerek bütünleştirmektedir. Bowlby ile yaptığı ortak çalışmalarda çocuklukta bağlanma stillerini tanımlamıştır. Ainsworth, anneden ayrılma ve tekrar bir araya gelme durumlarında çocukların tepkilerini sınıflandırmak için standart bir protokol olan yabancı durum prosedürünü geliştirmiştir. Yabancı durum prosedürü sekiz olayda bebeğin annesi ve bir yabancı ile etkileşimini içeren standartize laboratuvar prosedürü olarak tanımlanmaktadır. Bir güvenli bağlanma, çocuk odaya dönen annesini gülümseyerek karşılamaktadır güvenli bağlanmada. Kaygılı ve dirençli bağlanmada ise yabancı durum prosedürü esnasında anne odaya geldiğinde çocuk anneye karşı davranışlarda bir kararsızlık göstermektedir. Kaygılı kaçınan bağlanmada ise çocuk anneden ayrılma ve anneyle yeniden birleşme esnasında kızgınlık sergilemektedir. Dağınık ve yönsüz bağlanma, çocuklar yüksek sesle ağlama, kucağa alındığında sakinleşmeme, anneden uzaklaşmaya çalışmak gibi kararsız davranışlar sergilemektedir. Hazan ve Shower, Ainsworth ve diğerleri tanımladıkları bağlanma stillerini romantik ilişkilere uyarlanmış ve bağlanma stilleri ölçeğini geliştirmişlerdir. Buna göre güvenli bağlanan kişilerin hem romantik partnerleri hem de çocuklukta ebeveynleriyle olan ilişkileri hakkında olumlu yaşantı ve inançlara sahip olduğu belirtilmiştir. Kaygılı, kararsız kişiler ilişkilerinde fazlasıyla kıskanç, eşlerine ve kişi, ilişkilerine takıntılı ve çokça duygusal iniş çıkışlar yaşayan kişiler olarak saptanmıştır. Kantarcı, güvensiz bağlanma stiline sahip, güvenli bağlanmaya sahip kişilere kıyasla aldatılma, aldatmaya daha meyilli olduğunu belirtmiştir. Romantik ilişkilerde mutluluk ancak sadakat, saygı, anlayış ve merhametin ilişki içinde barındığı durumlarda mümkün olmaktadır. Yaşadığımız yüzyıl teknolojisi ve bilim çağı olduğundan teknolojik ve bilimsel gelişmeler hayatımıza yeni değişimlere yol açmıştır. Sanal iletişim şekli, fotoğraf, görüntü ve bilgi gibi verilerin hızlı bir şekilde paylaşılmasına, sohbet odalarında arkadaşlık, flört ve cinsellik gibi eylemlerin daha kolay gerçekleşmesine olanak sağlamaktadır. Dolayısıyla bu durum da internet ilişkilerinin gitgide artarak evlilik birliğine zarar verdiğine neden olmaktadır. Literatür incelenince bağlanma stilleri, kendine saygı, yani benlik saygısı, aldatılma davranışları ve ilişki doyumu arasında bir ilişkinin olduğu görülmektedir.
E, araştırmanın önemi, arkadaşlar başlık başlık e, gitmeyi e, tercih ettim. Türkiye'de e, aldatılma ve aldatma konusuyla ilgili literatür incelendiğinde belirli konular üzerine odaklanıldığı ve araştırmalarda belirli ölçme araçlarının e, aldatma yönelik tutum ölçeği, aldatma yönelik niyet ölçeği, aldatma eğilimi ölçeği kullanıldığı görülmektedir. Partnerlerin romantik ilişkilerinde aldatıldıklarını düşündüren davranışların belirlenmesi ve buna ilişkin romantik ilişki doyum seviyelerinin düşmesine neden olan faktörlerin ortaya çıkarılmasının bireysel terapi ya da çift terapisine gelen kişilerle aldatılma algısına neden olan davranışlarla ilgili daha net çalışma, algılama ve çözüm üretme imkanı yaratabileceği düşünülmektedir. E, kavramsal çerçeve ile ilgili araştırmalarda ise şunlar görülmüş. Romantik ilişki, İnsanlar yalnız yaşayamayan, başkalarıyla birlikte yaşamını devam, yaşamını devam ettiren ve birbirleriyle yakın ilişkiler geliştiren canlılardır. Sevgililer ve evli çiftler arasında yapılandığı kabul edilen romantik ilişkilerin üç ilkesinin olduğu belirtilmektedir. Bunlardan birincisi bağlanma, sevgi ve aşk duygularının yaşanması. İkincisi psikolojik ihtiyaçların karşılanması. Üçüncüsü karşılıklı bağımlılığın gerçekleşmesi. Romantik ilişki doyumu, insanların genç yetişkinlik döneminde en önemli gelişim görevlerinden biri kimliklerini başkalarının kimliğiyle bütünleştirmesidir. Bu durumda diğer kişilere yakın ilişkiler kurulmasını gerektirmektedir. Yakın ilişki çeşitlerinin en önemlilerinden bir tanesi karşı cins ile kurulan romantik ilişkidir. Genç yaşlarda yaşanılan flört deneyimleri, erişkinlik döneminde yaşanacak olan duygusal beraberliklerin bir provası e, olmakla birlikte bu deneyimler, bu deneyimler bireylerin ilişki kalitelerini arttırmasına yardım etmektedir. Romantik ilişki doyumunun ne anlama geldiğine ilişkin birçok araştırmacı farklı tanımlar ortaya atmıştır. Hendrick, e, ilişki doyumunun bireyin ilişkisiyle ilgili değerlendirmelerini içerir ve kendini açma, bağlılık, ilişkiye yatırım ve cinsel tutumlarla bağlantılıdır. Hawkins ise ilişki doyumunu öznel mutluluk ve memnuniyet duyguları olarak ifade etmektedir. Sabatelli'ye göre ise ilişki doyumu bireyin beklentileriyle partnerlerin davranışları arasındaki ilişkidir. İlişki istikrarı, ilişki niteliği ve ilişki uyumu ile ilişki doyumu aynı anlama gelmektedir. Rusbult ise ilişki doyumunu partnerlere karşı hissedilen duyguların olumluluğu ve ilişki çekiminin kişiler arası bir değerlendirmesi olarak ifade etmiştir.
Romantik ilişki doyumu yaşayamayan çiftlerin majör depresyon, alkol bağımlılığı, panik bozukluk, sosyal fobi ve yaygın kaygı bozukluğu gibi problemlerle karşılaşılabileceğini düşünüldüğünde ilişki doyumunun önemi daha da fazla ortaya çıkmaktadır. Partnerlerin sağlıklı bir ilişki yaşamaları ve bu ilişkiden doyum sağlamaları için önemli ve gerekli olan bir unsur da yüksek benlik saygısıdır. Dolayısıyla ilişki doyumunu etkileyen bir etken de benlik saygısı olarak kabul edilmektedir. Bireylerin kendi özelliklerine, değerlerine ve bedenlerine yönelik düşünce ve davranışları benlik saygısı olarak ifade edilmektedir. Bağlanma kuramında ise Bowlby'nin bağlanma kuramı başlangıçta psikanalitik yaklaşımı önemsemiş ve anne çocuk arasındaki ilişkinin önemini belirtmiş olsa da Bowlby'nin kuramsal temeli etoloji ve evrim kuramından etkilenmiştir. Buna göre Bowlby, bağlanma sisteminin yemek ve cinsellik gibi güdü kökenli sistemlere benzer özelliklere sahip olduğunu ifade etmiştir. Bowlby'ye göre bir kişinin yetişkinlik zamanında diğer insanlarla kuracağı ilişkinin niteliği ve insanlardan beklentileri, bu kişinin küçüklüğünde ona bakım veren kişi ile yani annesiyle kurduğu bağlanma ilişkisiyle belirlenmektedir. Bağlanma sistemi de diğer davranış sistemleri gibi doğal seçim sonucu ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla bağlanma sistemi canlının hayatta kalması için avantaj sağlamaktadır. Yetişkinlerde bağlanma ise Ainsworth, Bowlby'nin yaptığı çalışmalardan yola çıkarak bağlanma kuramını geliştirmiş ve kuramın yeni bir perspektif kazanmasını sağlamıştır. Ainsworth ve arkadaşları Yabancı Durum adlı laboratuvar deneyiyle çocukların bağlanma figürleriyle yaşadığı ayrılık ve birleşme durumlarına ilişkin farklı tepkiler verdiğini belirtmiştir. Bağlanma örüntülerinin güvenli, kaygılı kararsız ve kaçınmacı olarak üç çeşit olduğunu belirlemiştir. Güvenli bağlanma stiline sahip olan çocuklar, anneleri tarafından yalnız bırakıldıklarında kısmen huzursuz olmakta, anneleriyle birleşmenin ardından kolayca sakinleşmekte ve çevreyi keşfe devam etmektedirler. Kaygılı, kararsız olan çocuklar annelerinden ayrıldığında yoğun kaygı, gerilim yaşamakta, anneleriyle tekrardan birleştiklerinde sakinleşmemekte ve çevrelerini keşfetmek yerine annelerine yapışıp onlardan ayrılmak istememektedir. Kaçınmacı bağlanma stiline sahip çocuklar ayrılma anından fazla etkilenmemekle birlikte yeniden birleşme esnasında anneleriyle temas kurmaktan uzak durmaktadır. İlerleyen yıllarda Main, dördüncü bir bağlanma modeli olarak kabul edilen dezorganize bağlanmayı tespit etmiştir. Bu bağlanma türünde çocuklar bakım verenine karşı el çırpma, ona doğru koşarken aniden durma, geri gitme gibi hareketler sergilemektedir.
Kaçınan bağlanan çocukların ebeveynleri çocuklarının yakınlaşma davranışlarını reddetmektedir. Kaygılı bağlanan çocukların ebeveynleri ise çocuklarına karşı tutarsız davranmakta ve çocuklarının keşif davranışlarının pekişmesine izin vermemektedir. Hazan ve Shower'a göre çocukluk döneminde ailesiyle samimi, yakın ve sevgi odaklı ilişki kuran kişiler güvenli bağlanan bireyler olarak sınıflandırılmıştır. Çocukluk döneminde aile bireyleriyle reddedici, kaçınıcı ilişkileri olan kişiler ise kaçınmacı bağlanmalar şeklinde sınıflandırılmıştır. Aile ilişkilerinin bazen reddedici, bazen de sevgi dolu olduğunu belirten bireyler de kaygılı, kararsız bağlanma stiliyle ilişkilendirilmiştir. Hazan ve Shower'ın çalışmaları yetişkinlikte yakın ilişkilerde bağlanma stillerinin ele alındığı ilk çalışmalardır. Sonrasında Bertloff ve Horwitz erken ve yakın ilişkilerde bağlanmanın işlevini incelemiştir. Bertloff ve Horwitz, Bowlby'nin bağlanma sisteminin benliğe ve başkalarına ilişkin zihinsel modeller içermesinden yola çıkarak yetişkin bağlanması konusunda önemli adımlar atmıştır. Çalışmalar sonunda Bertloff ve Horwitz dörtlü bağlanma modelini oluşturmuştur. Ee, biraz sonra o şemayı da size açacağım arkadaşlar. Evet, Bertloff ve Horwitz'in dörtlü bağlanma modeli. Burada düşük kaygılı olan bireyin, e, kaygı düzeyi düşük olan bireyin e, ve olumlu bir başkaları, yani olumlu kişilik geliştirmiş olan e, bireylerin güvenli bağlanma sağlayabileceğini, e, oluşturabileceğini belirtiyorlar. Bu şekilde de korkuluk bağlanma içinde e, olumsuz bir başkalaşım ve yüksek kaygının olması gerekiyor. Yine olumsuz bir kişilikle düşük kaygıda ise kayıtsız bir bağlanma oluyor. E, bu şekilde şemayı belirtmişler. E, burada madde hazırlama sürecinde, e, form hazırlama sürecinde gösterdikleri bir e, şema var. E, madde havuzunun oluşturulması, uzman görüşü, taslak ölçekle pilot çalışması. Buraları hızlı geçiyorum arkadaşlar. Geçerlilik ve güvenilirlik hesaplanması, geçerlilik hesaplaması, güvenilirlik aşamaları ve ölçeğin son hali ki biraz sonra bu şemaya neden gerek duyduklarını göreceğiz. Yüz yüze yarı yapılandırılmış görüşmeler. Aldatılma algısı ölçeğinde kullanılabilecek olası maddelere karar verebilmek adına literatürdeki kavramlar ve üniversite öğrencilerinden toplanan yazılı görüşlere ek olarak görüşme yöntemiyle de nitel veri toplanmış. Görüşme süresince çalışma grubu hayatlarının bir döneminde romantik partnerleri tarafından en az bir kere aldatılmış yedi kişiden oluşmaktadır. Katılımcılar belirlenirken nitel araştırmalarda kullanılan amaçlı örnekleme yöntemlerinden kartopu örnekleme yöntemi kullanılmış.
Mevcut araştırmada Patton'un bu konu hakkında kim daha çok şey bilir, kiminle mülakat yapmalıyım sorusundan hareketle katılımcıların araştırmacıyı sonrası olası katılımcılara yönlendirmesi ile çalışma grubu oluşturulmuştur. Dolayısıyla katılımcıların ilk elden bilgi ve deneyim olan kişiler olmasına özen gösterilmiştir. Sunum sonrasında katılımcıların demografik yapısını gösteren bir liste de var arkadaşlar. Sonuç ve tartışma bölümünde bu araştırmada romantik ilişki yaşayan üniversite öğrencilerinin aldatılma algılarının bağlanma stilleri ve kendine saygı ile ilişki doyumu arasında aracı bir rol oynayıp oynamadığının araştırılması amaçlanmıştı. Bu amaç doğrultusunda ise katılımcıların aldatılma algılarını ölçmek üzere kullanılacak ölçüm aracına ihtiyaç duyulmuş ve alan yazındaki çalışmalara bakıldığında aldatılma algısı ile ilgili geliştirilmiş bir veri toplama aracına rastlanmamıştır. İşte bir önceki şemada bunun için bir veri e, toplama şeması göstermişler. Ne şekilde ilerlediklerini o şema üzerinden göstermişler. Tartışmanın ilk basamağında geliştirilen aldatılma algısı ölçeğine ilişkin tartışmalara yer verilmiş. Aldatılma algısı ölçeği bireylerin romantik ilişkilerinde aldatıldıklarına ilişkin geliştirdikleri algılarını ortaya koyma amacıyla geliştirilmiştir. Alan yazındaki çalışmalara bakıldığında aldatılma algısı ile ilgili yapılmış başka bir araştırmaya rastlanmamıştır. Dolayısıyla mevcut araştırmada aldatılma algısı ile ilgili değişkenler tartışılırken aldatılma algısı yerine literatürde aldatılma algısına en yakın gelecek kavramlarla ilgili araştırmalara baz alın, araştırmalar baz alınmış ve çalışmanın tartışması bu araştırmalardan yararlanılarak yapılmıştır. Geliştirilen aldatma algısı ise ölçeğin sonuçlarının tartışılması, bu şemada gösterilen e, e, arkadaşlar ölçek. Aldatılma algısı ölçeğinin geliştirilmesi süresince ilgili literatür tarandıktan sonra literatürden ve ilgili ölçeklerde yer alan aldatma ya da aldatmanın ne olduğuna ilişkin kavramlar birleştirilerek aldatılma ile ilgili kavram listesi oluşturulmuştur. Bu kavramların günlük yaşamdaki yerini ve Türk üniversite öğrencilerinin aldatılmaya ilişkin düşüncelerini belirlemek için duygusal ilişki yaşadığınız partnerleriniz dışında üçüncü bir kişiyle yaşanan ve aldatma, aldatılma olarak ifade edebileceğiniz durumlar nelerdir sorusunun yer aldığı yazılı görüş formu kullanılmıştır. Kültürümüzde aldatılma ile ilgili duygu, düşünce ve davranışları içeren tutumlar ve bu kişilerin aldatıldığına ilişkin e, algılamalarının hangi durumlarda ortaya çıktığını anlamak için yazılı görüşme formlar, e, görüşme formunun yanı sıra yüz yüze görüşmelerde gerçekleştirilmiştir. Bu görüşmelerle aldatılmanın nasıl tanımlandığı, kişilere aldatıldıklarını düşündüren davranışların neler olduğunu birinci ağızdan detaylı şekilde belirlenmek istenmiştir.
Elde edilen veriler içerik analizine tabi tutularak aldatılma ile ilgili kategoriler oluşturulmuştur. İlgili literatür ve ölçeklerden elde edilen kavram listesine, yazılı görüşme formuna ve yüz yüze görüşmelerden elde edilen bilgilere dayanarak ölçek için madde havuzu oluşturulmuştur. Araştırmanın temel amacı doğrultusunda yapılan analizlerde aldatılma algısının bağlanma stilleri ile ilişki doyumu arasındaki ilişkide aracı bir rol oynadığı görülmektedir. Güvenli bağlanma ile ilişki doyumu arasındaki ilişkinin aldatılma algısı değişkeni aracı değişken olarak analize e, dahil edildiğinde düştüğü ve anlamsızlaştığı görülmektedir. Baron ve Kane, bağımlı ve bağımsız değişkenler arasındaki azalma ne kadar büyük olursa aracılık derecesinin o kadar büyük olacağını ifade etmiştir. Literatürde yer alan çalışmalarda bağlanma stillerinin aldatma eğilimleri üzerinde etkili olduğu görülmektedir. Dolayısıyla bebeklikte gelişen bağlanma stillerinin kişinin romantik ilişkilerine doğrudan etkisi olduğu bilinmektedir. Literatürde yer alan bazı araştırmalarda aldatma eğilimi ve evlilik uyumu arasındaki ilişkilere bakılmış ve aralarında benzer şekilde negatif yönde bir ilişkinin olduğu görülmüştür. Buna göre evlilik uyumu artarken aldatma eğilimi azalmakta, aldatma eğilimi artarken ise evlilik uyumu azalmaktadır. Ee, çalışmada yer alan öneriler ise şunlar arkadaşlar. Bu araştırma ile üniversite öğrencilerinin bağlanma stilleri, kendilerine saygı ve romantik ilişki doyumları arasındaki ilişkide aldatılma algısının kısmi aracılık rolü olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Bu sonuçlar dahilinde öneriler şöyledir. Bu araştırmanın sonucuna göre güvenli bağlanma ilişki doyumunu artırmakta ve bunun yanında kayıtsız bağlanma e, ise romantik ilişki doyumunu azaltmaktadır. Bu bulguya göre bireylerin yetişkinlik zamanında romantik ilişkilerinde ya da evliliklerinde daha mutlu ve sağlıklı bir ilişki içinde olmalarını sağlamak için tam da bağlanma örüntülerinin oluşmaya başladığı yaşlarda anne ve babalara yönelik eğitim hizmetleri verilebilir. Bu eğitimler okulların tüm kademelerine yönelik rehberlik hizmetleri tarafından aile eğitimi, seminer, konferans e, şeklinde verilmesi mümkündür. Araştırmanın diğer bulgusuna göre kişilerin kendilerine olan saygısının düşük olması romantik ilişki doyumunu da azaltmaktadır. Araştırmanın diğer bulgusuna göre aldatılma algısının yüksek olması ilişki doyumunu azaltmaktadır. Bu çalışma üniversite öğrencilerinin bağlanma stilleri ve kendilerine saygı ile romantik ilişki doyumu arasındaki ilişkide aldatılma algısının aracı rolünü inceleyen ilk araştırma niteliğindedir. Ee, arkadaşlar slaytım e, burada son buluyor fakat ben size söylediğim o formları da göstermek istiyorum, ölçekleri de göstermek istiyorum.
Burada kişisel bilgi formlarından literatür kavramsal bağlamda incelenmesi, yazılı görüş formundan elde edilenler, e, bayağı yoğun bir form kullanılmış. Şöyle hızlıca geçmek istiyorum. Yine e, yüz yüze görüşmeler elde edilen kodlar ve boyutlar e, bu şekilde. E, beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sunumum burada sona ermekte.